İsim yazdırmadın da şimdi yazıyorum.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli Ankara halkı, Yeniden Refah Partisi adına Filistin'deki soykırıma ve Uygur Türklerinin uğradığı insanlık dışı işkencelere dikkat çekmek üzere söz almış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce biz de İzmir Balçova'da meydana gelen elim olayda hayatını kaybeden polislerimize rahmet, yaralılarımıza şifa diliyoruz. Yine sözlerime başlamadan önce Ankara İl Yönetiminden başkanlarımız aramızda, kendilerine de hoş geldin diyorum. Değerli arkadaşlar, insanlık olarak çok zor bir sınavdan geçiyoruz. Bizler her sabah huzurla güneşe uyanırken bazı coğrafyalarda hala karanlıklar hüküm sürüyor. Filistin'de bombaların altında paramparça edilen çocuk bedenleri, Doğu Türkistan'da daha doğmadan fazlalık sayılıp anne karnında öldürülen Uygur bebekleri. Ve biz bunları tarih kitaplarından okumuyoruz. Televizyon ekranlarından, telefonlarımızdan canlı canlı izliyoruz. Ama şu bir gerçek. Bunlar gerçek kan, gerçek gözyaşı, gerçek acı. Bir zulmü durduramıyorsanız haykırın derler. Biz de haykırıyoruz. Ama ne acıdır ki Batı ülkeleri bu insanlık davasını Müslüman ülkelerden daha çok sahiplendi. Avrupa sokakları Filistin bayraklarıyla inliyor. Kimi İslam ülkeleri ise hala üç maymunu oynamaya devam ediyor. Yarın Birleşmiş Milletler belki de tarihinin en kritik toplantısını yapacak. Birçok ülke Filistin'i devlet olarak tanımak için hazırlanıyor. Evet, İsrail ablukasını delmek ve Gazze'ye insani yardım götürmek için İspanya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan, Tunus'tan bir filo yola çıktı. Adı Sumud, kararlılık ve azim demek. Gönül isterdi ki bu ülkeler arasında Türkiye'de olsun. Yolcuları içerisinde Konya Milletvekilimiz Sayın Ali Yüksel ve Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Melih Güner'in de aralarında bulunduğu küresel Sumud filosu yolcularına buradan selam olsun. İnşirah suresinde Allah her zorlukla beraber bir kolaylık vardır buyuruyor. Burada eli kanlı katil Netanyahu'ya sesleniyoruz. Kudüs sizin kirli ellerinizde esir kalmayacak, bir gün mutlaka özgür olacak, Mescid-i Aksa'da o zafer namazı mutlaka kılınacak.
Değerli arkadaşlar, tüm bu acılar yaşanırken yüreğimizin bir yanı da Doğu Türkistan için kanıyor. Dünyanın en büyük açık cezaevi Doğu Türkistan için. Tutsaklar ülkesi Doğu Türkistan için. Kaderine terk edilen, sahip çıkılmayan Doğu Türkistan için. Gaddar Çin hükümetince Uygur Türkleri asimile ediliyor. Bir annenin gözünün önünde evladı elinden alınıyor, bir çocuğun duası yasaklanıyor. Bir milletin dili, kimliği, inancı susturuluyor. Çin zorbalıkla bir milleti esir aldı, adına kazanılmış topraklar dedi. İsrail Filistin'i işgal etti, adına vaat edilmiş topraklar dedi. Zalim zulüm etse de adalet durmaz, mazlumun ahı zalime tapu olmaz arkadaşlar. Buradan bir kez daha haykırıyorum. Susmayacağız, durmayacağız, boykotu daha da sertleştireceğiz. Bir fincan kahve, bir hamburger neyi değiştirir demeyin. Milyonların tercihi birleştiğinde İsrail yanlısı dev dünya markaları sallanıyor, şubeleri kapanıyor, hisseleri çöküyor. Ankara Büyükşehir Belediye'mizi ve tüm ilçe belediyelerimizi de bu boykota davet ediyorum. Eğer bu mücadeleyi vermezsek biz de suçlu oluruz. Bildiğimiz halde sustuğumuz için, başka yöne baktığımız için, bir halk katledilirken sessiz kaldığımız için. Bugün Filistin bayrağını elimizde değil, tenimizde taşıyoruz. Çünkü bu bayrak Filistin'in değil, insanlık için direnen herkesin bayrağı olmuştur. Soykırım mı değil mi tartışmalarına cevap veriyorum. Yaşananlar soykırımın bile ötesindedir. Sözlüklerde bile karşılığı yoktur. Ve sözlerimi genç şair Mahmut El-Gazali'nin Gazze'li bir kız çocuğunu öldürüşünü tarif ettiği duygu yüklü bir şiirle sonlandırmak istiyorum. Çünkü bazen derin hakikati sadece siyaset değil, şiirler de söyler. Seni kelebekleri öldürür gibi öldürdüler ve şafak senin için dua etti. Çünkü yanağındaki gamzeden gün doğuyordu. Seni öldürdüler ki tan yeri artık hiç ağarmasın, karanlıklarda kalalım göremeyelim diye. Dediler ki belinde bombalı kemer vardı, ülkeyi tehdit ediyordun. Oysa ki ben senin sadece gül kemerlerini ne kadar çok sevdiğini biliyordum. Sadece gül kemerlerini. Evet arkadaşlar, mazlumların, kadınların, çocukların ağladığı bir dünyayı Allah hiçbir zalimin yanına bırakmaz. Kimsenin vatanı kimseye vatan olmaz. Susmayacağız, direnmeye devam edeceğiz diyor. Teşekkürlerimi arz ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Abdurrahman.